Eğer şahıs çıkıp da ben yine suç işleyeceğimi yaptığından pişmanlık göstermemişse, efendim başka iz emarelerle yeni suçlar işleme ihtimali varsa, İtalya'da var, bu Türkiye'de yok. Biz buna yeni suç işleme ihtimaline binaen tutuklama deriz. İnsan Hakları Avrupa Mahkemesi kararlarında da kabul ediliyor.
Peki.
Dolayısıyla burada şahsın tutuklanması tutuklanmaması üzerinden koparılan fırtına, Türkiye'de millet tutuklamayı ceza gibi algılıyor. Yani tutuklanırsa kişi hak yerini bulacak.
Ama
Tutuklanmazsa efendim zaten bu yıllara sari devam eden yargılama.
peki. Çok özür dilerim ama herkesin patır patır tutuklandığı, onu yazdın, bunu söyledin, sağdan baktın, soldan göz kırptın diye tutuklandığı bir ülkede can tehdidiyle karşılaşan bir kadının ve de kadına yönelik şirketle, şiddetle ilgili bu kadar kampanya yönetilirken, üstelik de sanığın kendisi bizzat o gün ilaçlarımı almamıştım, zaten deliyim, e, psikolojim bozuk dediği, kendisinin bir güvenlik şirketi çalışanı olduğu üzerine nasıl bir adalet sisteminden bahsediyoruz bilmiyorum ama Murat Bey de yorum yapmak istiyor.
Bakın. Vallahi vallahi tamam. Ben şimdi size iki cümleyle iki cümleyle bilgi vereyim. Bakın on beş Temmuz öncesi benim elimde, arkadaşlar da internet açık kaynaktan ulaşabilir. Yardımcı doçent bir arkadaşın Türkiye'de hukuk zihniyetinde anket çalışması yapmış. Yargının güvenilirliği yirmi bir Şubat otuz bir Mart iki bin on altı tarihler arasında dört bin yüz yetmiş katılımcı üzerinden yapmış. Türkiye'de adaletin o tarihteki güvenilirliği yüzde otuz üç. Bak yüzde otuz üç. Şimdi adaletin güvenilirliğinin yüzde ellinin altına indiği noktada insanların bireysel hadiselerden kendilerine göre, kendi zihniyetlerine uygun bir takım sonuçlara ulaşma gibi bir durumu olabilir.
Evet.
Dolayısıyla ben şunu söylüyorum. Sizin bahsettiğiniz her somut olayın özelliklerine göre elbette tutuklamanın tedbir mahiyeti ceza olarak tatbik edilmemesi bir gerçektir.
Evet.
Bu hadisede yanlış nerede onu söyleyeyim size. Bana. Bir, bu suçun cezası bu kadar olmaz. İki, bu tip dosyaları, davaları, medyatik kamuoyuna mal olmuş hadiseleri hemen derhal bitireceksiniz. Ve cezası neyse o cezayı tatbik edeceksiniz ki toplumda tutuklama bir ceza gibi algılamasın. Kişi de gerçekten suçu işlemişse karşılığındaki yaptırımı alsın.
Peki. Murat Bey ne diyorsunuz?